Global Biyomedikal işin uzmanını sunar.
Merhabalar, ben odyolog Abuzer Agit Tümen. Bugün sizlere tinnitus, yani halk arasında bilinen adıyla çınlama nedir ve çınlamayla beraber işitme cihazı uygulamaları nasıl olmalıdır, bunlardan bahsedeceğim. Tinnitus bir hastalık değil, semptomdur. İşitsel yolların herhangi bir noktasında üretilen, hastaların algıladığı anormal seslerdir. Bu sesler kişiden kişiye değişkenlik gösterebilen çınlama, vızıltı, motor sesi ve uğultu gibi sesler olarak hissedilebilir. Tinnitusun bilinen kesin bir tedavi yöntemi olmamakla beraber rehabilitasyon programları ve yöntemleri bulunmaktadır. American Tinnitus Association'a göre hastaların yüzde sekseninde işitme kaybı da tinnitus şikayetleriyle beraber eşlik etmektedir. Hearing Health Foundation'a göre de yetişkinlerin yaklaşık olarak yüzde yirmisinde tinnitus şikayetleri bulunmaktadır. Tinnitus'ta odyolojik değerlendirme nasıl yapılır? En önemli husus anamnez alma, yani hastadan semptomların öyküsünü dinlemektir. Tinnitus'un karakteristiği, lokalizasyonu, yerleşimi, baş dönmesiyle eşlik edip etmediği, işitme kaybının olup olmadığı araştırılır. Bir sonraki adımda odyolojik değerlendirme yapılır. Saf ses odyometrisi, timpanometrik inceleme, tinnitus map ve konuşma testleriyle tinnitusun kökeni araştırılır. İşitme cihazı kullanımında genellikle kulak içi işitme cihazları tercih edilmez ve önerilmez. İşitme cihazlarının içerisinde bulunan terapi programlarıyla hastalara tinnitusunun, yani çınlamasının karakteristiği, kökeni ve yerleşimine göre rehabilitasyon programları belirlenir. Tinnitus haritalandırmalarına ve eşiklerine göre belirlediğimiz ve uyarladığımız terapi programları hastaların daha iyi konsantre olması, daha iyi uyuyabilmeleri ve daha konforlu bir hayat sürebilmeleri içindir. Eğer tinnitus yani çınlama gibi şikayetleriniz varsa bu başka hastalıkların da habercisi olabilir. Tinnitus olan hastalarımıza önerimiz aciliyetle bir kulak burun boğaz hekimine ve odyoloji ünitesine başvurmaları olur. Hepinize sağlıklı ve iyi günler diliyorum.
Global Biyomedikal işin uzmanını sundu.